At iki tane at. Selamünaleyküm.
Konuş abi, konuş.
Ne konuşayım abi, sen konuşacaksın.
Dur abi, saplayayım da.
İyi sapla bari.
Şişe mi abi?
Şişe tabii canım, şişe saplayacak Mehmet abi. <laughs> İyi saplar, normalde de iyi saplar.
Allah Allah.
Hayri Baba.
Hayri Baba.
Ya.
Hayri Baba, ne yapıyorsun?
Al canım, çalışıyoruz.
Sapladın mı?
Çalışıyorsun.
Bak,
Ne bunlar? Ne bunlar? Abba Hayri. Ne bunlar Hayri?
Koyun yüreği bunlar, koyun yüreği bak.
Koyun yüreği. Oo, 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 oo.
Biz öyle kötü mal satmazız.
Konuş Hayri, konuş.
Bak. Biz öyle kötü mal satmazız.
Ne bu? Ne yüreği bu? Ne yüreği?
Kuzu.
Kuzu yüreği. Baban niye konuşmuyor?
Babam duruyor.
<laughs> Saplıyor baban.
İşte tek bizde vardı.
Çıkar şu eti de var, bize görsünler bari.
Hangi eti?
Şimdi çıkarma. Yok yok.
Çıkarsın abi, çıkarsın. Ne var ne yok. Serin meydana.
Getir abi eti.
Vallahi yürekleri.
Koyacak yer yok diyeyim diyorum ben.
Allah Allah.
Aha,
Şak.
As bakayım.
Aha.
Gel kuzu.
Ne yapsın?
Aha kuzu eti. Bırak oğlum lan.
Herkes kebapçı Hayri Usta'ya gelsin.
Kime?
Kebapçı Hayri Baba'ya.
Hayri Baba'ya. <laughs> Senin adın da Hayri.
He.
Gelecekte sen mi alacaksın bu işi?
Gel bak gel.
Evet. Hayri Usta da.
Görüyor musun? Kuzu, kuzu.
Gerçek kuzu mu bu?
Gerçek kuzu.
Evet, daha gelmiyor üstünde.
Dünkü koyunu ne yaptın?
Bitti, dünkü koyun sapladı.
Hadi.
Sattık.
Allah Allah. Allah Allah.
Bitti.
Dünkü koyun eti bitti diyorsun.
Evet, teze kes bunu da.
Ve bunu da efendim getirdiniz. Ayıklıyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani ayrım yapıyorsunuz. Burada
Hayvanların.
Bunlar köpeklere.
Bunlar da dört ayaklı arkadaşların diyelim.
Evet.
İçinde kan falan koymuyorsunuz.
Yok.
Olur mu?
Evet, tertemiz bir görünümü var efendim.
Eti göster.
Hangi eti? Konuş.
Etme. Elini vurma.
Konuş, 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 konuş canım.
Konuşuyorum işte, kuzu eti.
Sen
Bizde sette yum yumuşacık.
Yum yumuşacık.
Yumuşacık.
Yum yumuşacık. <laughs> He.
Yürek de öyle, ciğer de öyle.
Evet.
De öyle.
Hep öyle diyorsun.
He.
Peki ne kadar fiyatlar?
Tavuk kıyma 12 lira.
Tavuk kıyma 12 lira mı?
Aman tavuk.
Zam mı yaptın Hayri?
Tavuk kıyma 10 lira.
Evet.
Diğer yürek 12 lira.
12 lira.
Bir ekmeği 12 lira.
İki şiş bir ekmek 12 lira diyorsun.
Evet. Peki sen yürek okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kilis'te hiçbir yerde böyle koyun yüreği bulunmazdır. Hangi kebapçıya gidersen git koyun yüreği bulamazsın.
Sıcak sıcak.
Bende var diyorsun.
Tabii ha.
İddia ediyorsun.
Ha bak buyur.
Aman ya Rabbi tövbe. Kabından kaldıracak neredeyse.
Bak buyurun.
Hayri Usta kaç tane getirttin yürek? 150 var mı?
25 kilo.
25 kilo mu?
Evet.
Maşallah. Takriben 150-200 tane var mı?
Var, fazla var.
Değil mi?
Tabii.
Hayri de gösteriyor. Evet, Hayri Usta'nın yanına gelin. Efendim, Küçük Hayri'nin yanına gelin. Ondan sonra kebapları kebapları ham hum ham hum yapın.
Yemeğimizi yiyin.
Ne yapın?
Ham hum.
Ham hum ham ham ham. Yani götürün kebapları. Evet, kebapçı Hayri Usta'nın yanındaydık sizler için sevgili dostlar. Görüşmek üzere. Hamza'yı da mı çekek? Hamza, ne yapıyorsun sen burada?
Kebap pişiriyorum abi.
Kebap ne yiyorsun? Oğlum kebapçı ekmek yer mi lan? Et ye et. Yavrum.
Bir yandan et yiyorum, bir yandan kebap.
<laughs> İyi, hadi bakalım. Evet, bu kadar videomuz. Görüşmek üzere. Bir el sallayalım. Görüşürüz. Eyvallah, eyvallah. Haydi bakalım.